Düğün takılarının kadına ait olduğu ile ilişkili uygulama artık değişti. Eskiden mevcut düzenlemeye göre düğün takıları, kadının üstüne takılan her türlü takı ve takı töreninde, takı çantasında toplanan her türlü takı, eğer erkeğe özgü bir eşya yok ise tamamı kadına ait olduğu varsayılıyordu. Fakat bu 2024 karar sayılı Yargıtay 2. Hukuk Dairesi'nin almış olduğu kararda kısmi bir değişiklik olduğu göze çarpmaktadır. Tamamen bir değişiklik yok. Yine kadının hakkı diyebiliriz düğün takıları ama kısmi bir değişiklik var. O değişiklik, düğün takıları yine aynı şekilde kadının üstüne takılan takıların tamamı yine kadına ait olduğu varsayılmakta. Ama takı töreni olarak adlandırdığımız ödünç olarak toplanan takılar ya da takı çantasında toplanan takılar eşit olarak paylaştırılmakta. O halde mevcut düzenleme ile yeni düzenleme arasındaki fark nedir? Eskiden kadının üzerine takılan takıların tamamı ve takı töreninde toplanan takıların, takı çantasında toplanan takıların erkeğe özgülenenler hariç tamamı kadına aitti. Mevcut düzenlemeden sonra yine kadının üstüne takılan takıların tamamı ama takı törenindeki erkeğe özgülenmişler dışındakilerin yarısı kadına ait olmuş oldu. Yani cüz'i bir değişiklik gündemde ama erkeğe veriliyor ya da eşit paylaşılıyor gibi düğün takılarıyla alakalı bir değişiklik yok. Detaylar açıklamada.